Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bu videoda harici canlı ders nasıl oluştururum konusunda bilgi sahibi olacağız. Harici canlı ders ataması öğretmenler tarafından gerçekleştirilmektedir. Harici canlı ders uygulaması ile istediğiniz kadar, istediğiniz zaman canlı ders atamasını kendi sınıfınıza yapabilirsiniz. Harici canlı ders özelliği ile okul yöneticilerinizin size ayrıca canlı ders atamasına ve sizin hazırladığınız canlı ders için herhangi bir işlem yapmasına gerek kalmayacaktır. İlk olarak harici canlı ders ekle düğmesine tıklıyoruz. Bu alanda yapacağımız canlı dersin konusunu giriyoruz. Ardından sınıfımızı ve canlı ders yapacağımız tarihi seçiyoruz. Canlı dersimizin saatini seçiyoruz varsa bir açıklama metni ekliyoruz. Dersin linki alanını doldurabilmemiz için kişisel Zoom hesabımız olması gerektiğini unutmayın. Eğer kişisel Zoom hesabınız yoksa, kişisel Zoom hesabı almak için neler yapabileceğimizi görelim. Öncelikle bilgisayarımızın internet tarayıcısına https zoomas download adresini yazıp klavyemizden Enter düğmesine basıyoruz. Karşımıza çıkan ekrandaki ilk download düğmesine tıklıyoruz. Ekranımızın sol altında Zoom egzenin indirildiğini görüyoruz. İndirilme tamamlandıktan sonra bu düğmeye tıklayıp yükleme işlemini başlatıyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra karşımıza iki seçenek çıkıyor. İlki var olan bir Zoom seansına katılmak. İkincisi ise seçenekleri görebileceğimiz alan Sign in. Sign in düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranın sol tarafında kişisel bir Zoom hesabımız varsa giriş yapabileceğimiz alanı görüyoruz. Zoom hesabımız varsa bu alanda e-posta adresimizi ve şifremizi yazarak giriş yapabiliriz. Biz bu videoda Sign in with Google ile kişisel Zoom hesabı almayı göreceğiz. Gmail uzantılı mail adresimiz varsa siz de bu alandan kişisel Zoom hesabı alabilirsiniz. Sign in with Google düğmesine tıkladığımızda karşımıza e-posta adresimizi girmemiz gereken bir alan çıkıyor. Buraya kişisel Gmail hesabımızı yazıyoruz. Sizler de bu aşamada kendi kişisel Gmail adresinizi girin lütfen. İleri düğmesine tıklayarak kişisel Gmail hesabımızın şifresini yazıyoruz. Ekranın üst kısmında Zoom'un açılmasını teyit eden bir mesaj çıktı. Burada Zoom Meeting uygulamasını aç düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan Zoom ekranında EVA'da harici canlı ders atayabilmemiz için gerekli linki alabileceğimiz Schedule düğmesine tıklıyoruz. Schedule düğmesine tıkladığımızda çıkan ekranda öncelikle topik alanına EBA'da yapacağımız harici canlı dersin adını yazıyoruz. Bu aşamada EBA'da yapacağımız harici canlı dersiyle aynı isimde bir ad vermemiz takip açısından iyi olacaktır. Tarih alanına harici canlı ders yapacağımız ve EBA'da hazırladığımız tarihi, ve başlangıç saatini seçiyoruz. Canlı dersin süresi otomatik olarak 30 dakika olarak görünüyor. Değiştirmiyoruz. Time zone alanında İstanbul yazdığından emin oluyoruz. Meeting ID alanında bir değişiklik yapmıyoruz. Security alanında waiting room düğmesinin işaretini kaldırıyoruz. Çünkü öğrencilerimizin biz dersi başlatmadan canlı derse giriş yapmasını istemiyoruz. Video alanında bir değişiklik yapmıyoruz. Calendar alanındaki Google Calendar düğmesindeki işareti kaldırıp Other Calendars düğmesini işaretliyoruz. Çünkü canlı dersimizi EBA'da yapacağız. Save düğmesine tıklayarak canlı dersimizi kaydediyoruz. Karşımıza oluşturduğumuz canlı dersin bilgileri geliyor. Copy to Clickboard düğmesine tıklayarak bilgileri kopyalıyoruz. Ekranın kapanması ihtimaline karşılık bu bilgileri not defterine de klavyemizin CTRL ve V düğmesine tıklayarak yapıştırıyoruz. Daha sonra Zoom alanından sadece canlı dersimizin linkini Klavyemizin Ctrl ve C düğmesine tıklayarak kopyalıyoruz. Eba'ya geri dönüyoruz. Dersin linki alanına klavyemizden Ctrl ve V düğmesine basarak yapıştırıyoruz. Zoom'a geri dönüp linki doğrudan kopyalayıp kopyalamadığımızı kontrol ediyoruz. Daha sonra yine Zoom alanında Passcode yazan yerin karşısındaki kodu Yine klavyemizin Ctrl ve C düğmesi ile kopyalıyoruz. Eva'ya geri dönüyoruz. Ctrl ve V düğmesi ile kodu yapıştırıyoruz. Kodu da doğru ekleyip beklemediğimizi kontrol ediyoruz. Daha sonra ders, ünite ve konu seçiyoruz. Şubemizi seçip Öğrencileri listele düğmesine tıklıyoruz. Öğrencilerimizi kontrol ediyoruz. Ve canlı dersi gönder düğmesine tıklıyoruz. Ekranda harici canlı dersler başarıyla oluşturuldu mesajını gördük. Ve tamam düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza harici canlı dersler listeleme alanı geldi. Bu alanda varsa diğer güncel canlı dersleri ve yeni oluşturduğumuz canlı dersi görebiliriz. Canlı dersimizin yanında bulunan turuncu düğmeye tıklayarak canlı dersimizi inceleyebiliriz. Canlı dersimizin başlamasına yakın bu alanda başlat düğmesi çıkacaktır. O düğmeye tıklayarak canlı dersinizi başlatabilirsiniz. Harici canlı dersimizi bu şekilde atadıktan sonra sağ üst köşedeki EBA bildirimlerimizde bu atamayı görebiliriz. Öğrencilerimiz de bu şekilde canlı ders ataması yaptığımıza dair bilgiyi EBA'daki bildirim alanında görebilirler. Örneğin az evvel canlı ders ataması yaptığımız sınıf 2A'ydı. 2A sınıfından bir öğrencinin EBA sayfasına baktığımızda bildirimler alanında göndermiş olduğumuz canlı dersin bildiriminin geldiğini ve ana sayfaya da düştüğünü görebiliriz. Yine takvim alanında atamış olduğumuz canlı dersimizi görebilirler. Ekranın solundaki canlı dersler düğmesine tıklayarak da canlı derslerine ulaşabilirler. Canlı ders saati yaklaştığında öğrencilerimiz de turuncu düğmeye tıkladığında katıl düğmesi çıkacak. Katıl düğmesine tıklayarak canlı dersimize katılabileceklerdir. Harici canlı dersinizi güle güle kullanmanız dileğiyle. İyi dersler.